Evet, Allah'a inanmak için onu görmemiz gerekmiyor. Sana bunu bir örnekle anlatmaya çalışacağım. Umarım verdiğim örnek bir deniz feneri gibi sorunlarını aydınlatır ve cevapları görüverirsin. Gel seninle birlikte bir resim sergisine gidelim. Bak, ressamlar ne güzel resimler yapmışlar. Şu karşıki duvarda kocaman bir tablo var. Altın kalpli papatyalarla bezeli minicik bir tepeciğin tablosu. Tepenin üstündeki gökyüzü ise masmavi ve papatyalar kadar beyaz bulutlarla kaplı. Bir de kahverengi kuşlar var gökyüzünde uçan. Onlarca kuş. Uzakta ise yemyeşil bir orman. Şimdi sana bir takım sorular soracağım. Sorularımın bazılarını çok saçma bulacaksın ama olsun. Sen yine de cevap ver. Bu tablo ne kadar güzel değil mi?
Hem de çok.
Bu tabloyu kim yapmış?
Bir ressam elbette.
Onu gördün mü?
Hmm, Hayır.
Öyleyse nereden biliyorsun bir ressamın yaptığını?
Çünkü başka bir yolu yok. Böyle bir tabloyu ancak bir ressam yapabilir de oradan biliyorum.
Ama görmedin o ressamı.
Ama tabloyu gördüm. Papatyaları, gökyüzünü, kahverengi kuşları ve bulutları gördüm. Bunların kendi kendine olması mümkün değil.
Hmm, peki. Şuradaki masanın üzerinde bulunan boya tüpleri ve fırçalar uzun bir zaman orada dursalar. Günün birinde böyle bir tablo yapmaya karar veremezler mi? Peki karar verdikten sonra da yapamazlar mı?
Sorularımın bazıları saçma olacak demiştim ama bu kadar saçmasını da beklemiyordum. Ya bırak böyle bir tabloyu. Bu tablonun üzerindeki tek bir fırça izi bile söylediğin gibi olmaz.
Emin misin?
Yani her şeyden daha çok eminim. Böyle bir tablonun ortaya çıkması için bir ressam gerekli.
Ha, ama o ressam ortalarda görünmüyor. Acaba tablonun bir yerlerinde olmasın?
Öyle şey olur mu? Tablonun içinde ressamın işi ne? Ressam tablonun dışında bir yerlerde olmalı.
Peki şu fırça ve boyalara ne dersin? Ressam onlardan biri olmasın?
Şu boya tüpleri ve şu fırçalar milyarlarca yıl öyle dursalar bile bunun gibi bir tablo yapmayı akıl edemezler.
Hmm, Neden?
Hmm, çünkü akılları yok. Çünkü kabiliyetleri yok. Çünkü onlar cansız.
Evet, çok güzel cevaplar verdin. Gel, şimdi bu sergiyi yerinden çıkıp gidelim.